Ah, günaydın Mürvet.
Ah, günaydın hanımım.
Çınar'a baktım, odasında da yok, salonda da yok.
Haberim yok hanımım.
Gece eve gelmedi mi acaba?
Ha yo, dün gece evdeydi. Hatta Lale sabaha karşı uyandıydı. Bakayım dedim. Çınar Bey'im girdi yanına. Sen git yat ben bakarım dedi. Herhalde sonra çıktı.
Ah evlatçım, ah evlatçım. Gecesi gündüze karıştı oğlumun. Ne diyeyim, buna sebep olana ne diyeyim Allah'ım yarabbim. Sen hazır ettin mi eşyaları?
Hazırladım hanımım. Hepsini topladım. Kılık kıyafetler tamam. Bunları da herhalde adamlar gelip toplayacak.
Hala ben zaten söyledim adamlara, gün bitmeden bu işte bitsin dedim. Birazdan gelirler.
Tamam hanımım.
Aa, niye ağlıyor kız? Ah, ah, ah benim Firuzem, niye ağlıyorsun sen? Bir tanem benim. Eşyalarını hazır ettin mi?
Hazırladım. Hı hı. Sabahtan beri Toprak Hanım dilinde sürekli böyle işte ağlıyor, oyalayamadım.
Ah yüreğimin ipek bağı, gel, gel babaannene canım. Toprak, toprak hatta gitti. Biz de hattalara gideceğiz. Bak göreceksin yeni evimizde nasıl güleceğiz, eğleneceğiz. Ay kıyamam ben senin o inci gibi gözyaşlarına yavrum bebeğim. Ah, aman oğlum, dikkatli taşıyın, içindekiler sağa sola savrulmasın, perişan olurlar vallahi.
Merak etme abla. Hepsini sıkı sıkı yerleştiririz. Kımıldamaz hiçbiri.
Aferin, hadi bakalım.
Bunları da alıyoruz. Koliler de bitti zaten. Yola koyulabiliriz.
Tamam canım, hadi bismillah. Mürvet, Mürvet gel.
Buyur hanımım.
Şunları al kızım, sende kalsın, çok kıymetli şeyler, unutturma bana.
Tamam hanımım.
Hadi bakalım bir an önce hazırlanalım da yeni evimizin kapısını açalım. Ben bir iki ufak tefek şeyi alıp geliyorum.
Tamam hanımım, ben de buraları toplayayım.
Anne!
Ah oğlum, çok şükür çıkmadan gelebildin.
Anne bütün özel eşyalarımız gitti mi?
Tabii, hepsini kamyona yükledik gittiler.
Tamam o zaman adamların numarasını ver de arayayım geri getirsinler.
Ne münasebet.
Anneciğim taşınamayız.
O nedenmiş o?
Yeşim'le oğlumu burada bırakamam.
Hayda! Nereden çıktı bu oğlum? Sanki aynı evde yaşıyorsunuz.
Anneciğim dün gece Yeşim'in evine hırsız girmiş.
Ne?
Ya Allah göstermesin. Adamla burun buruna kalmış. Adam Allah'tan kaçmış. Yoksa gerisini düşünmek de istemiyorum.
Ay tövbe bismillah.
Ya o yüzden sen yalıya git istersen. Ben Lale ile burada kalacağım.
Ama oğlum bütün özel eşyalarımız, giyimimiz, kuşamımız gitti.
Önemli değil. Ben geri getiririm hepsini.
Aa İkbal Hanım. Neler oldu bir bilseniz duydunuz değil mi?
Duydum.
Ay hala düşündükçe çok kötü oluyorum biliyor musunuz? Buyurun lütfen.
Öyledir muhakkak. Ben buraya hem geçmiş olsun için geldim, hem de birazcık konuşalım istedim.
Tabii ki buyurun. Ben alayım hemen.
Teşekkür ederim.
Umarım kötü bir şey yoktur. Böyle bir şeyi nasıl ima edersiniz İkbal Hanım? Açıkçası böyle düşünerek biraz beni kırdınız.
Vallahi bu enteresan tesadüfe şaşırmadım desem yalan olur. Tam biz taşınırken senin evine hırsız girsin. Hem de hiçbir şey götürmesin. Garip.
Ayıp ediyorsunuz ama İkbal Hanım. Adamı da ben çağırmadım herhalde buraya değil mi? Hem şu halime baksanıza canım. Ben oğlum için bu kadar üzülürken siz bana kalkmış...
Ah! Bu lafına min bas kızım. Bak artık sen de anasın. Evlat için nasıl korkulur öğreniyorsun. Benim de bütün gailem yavrum ve onun yavruları. Hem ben zaten buraya seninle kavga etmeye gelmedim. Baş başa verirsek belki bir çözüm yolu buluruz diye düşündüm.
Anlamadım. Neye çözüm bulacağız?
Ya Mürvet, şu kenara ayırdıklarımı söyle de arabayı taşısınlar.
E, Çınar Bey'im, haddim değil ama burada kalsak daha iyi olmaz mı? Hem burası kocaman.
İyi tamam. Sen burada kal. Annemle rahat rahat yaşarsın. Ben kızımı alır giderim. Sorun yok.
Kusura bakmayın beyim, ben öyle demek istemedim. Aa, Yeşim Hanım, selam.
Çınar?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ay Mürvet şu oğlu şu sıcak bir yere koyar mısın ne olur?
Tamam Yeşim.
Ben de size geliyordum.
Nasıl bize geliyordun?
Yani daha doğrusu bunları topluyordum, eve dönecektim.
Oo, ne ayaz var dışarıda. Aa, oğlum geldin mi sen? Ben de senden evvel gelip sürpriz yapayım diyordum. Ay Allah.
Ne sürprizi?
Sen oğlum gözümün önünde olsun, aklım onda kalıyor diyordun ya. Ben de kıyamadım sana. Hepsini önüme katıp getirdim. Bundan sonra hep birlikte yaşayacağız.
Ne iyi değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.